Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Şüphesiz göklerin ve yerin yaratılışında, geceyle gündüzün birbiri ardınca gelişinde, insanların yararına birbiri ardınca gelişinde, insanların yararına olan şeylerle denizde yüzen gemilerde Allah'ın gökten indirip onunla yeryüzünü ölümünden sonra dirilttiği suda, yeryüzünde her türlü canlıyı üretip yaymasında, rüzgarları ve yerle gök arasında emre hazır olan bulutları çeşitli yönlere çevirmesinde aklını kullanan bir toplum için nice ibretler vardır. İnsanlardan kimileri Allah'tan başka varlıkları ona eşler tutarlar ve onları Allah'ı sevdikleri gibi severler. İman edenler ise en çok Allah'ı severler. Zulmedenler azabı gördükleri zaman bütün gücün Allah'a ait olduğunu ve Allah'ın azabının pek çetin olduğunu bir bilselerdi. İşte o zaman kendilerine uyulan kimseler azabı görerek kendilerine uyanlardan uzaklaşmışlar ve aralarındaki bütün bağlar kopmuştur. Uyanlar şöyle derler: keşke bizim için bir dönüş olsaydı da şimdi onların bizden uzak durdukları gibi biz de onlardan uzak dursaydık. Böylece Allah onlara amellerini bir pişmanlık kaynağı olarak gösterecektir ve onlar cehennem ateşinden de çıkacak da değillerdir. Ey insanlar! Yeryüzünde bulunan helal ve temiz şeylerden yiyin. Şeytanın adımlarına uymayın. Çünkü o sizin için apaçık bir düşmandır. O size ancak kötülüğü, hayasızlığı ve Allah'a karşı bilmediğiniz şeyleri söylemenizi emreder.